Allah'ın doksan dokuz ismi her biri bir yeri açıyor. Mesela bir insan Ya Vehhab, Vehhab, karşılıksız bağışlayan Allah demektir. Hiçbir şey beklemeden, kulundan hiçbir şey istemeden veren Allah demektir. Mesela Kuddüs ismi. Ne demek? Bütün kutsallıklar kendinden kaynaklanan. Yani ne kadar kutsal, ne kadar mübarek ne varsa onların hepsi Allah'ın sayesinde. Peki bir Müslüman Kuddüs isminin tesbihini nerede çekmeli? Niye çekmeli? Bu Kuddüs ismi insanların gücü yetmeyeceği, doktorların çözemeyeceği, yani yaratılmış insanın yapamayacağı işleri Allah'tan istemek için Kuddüs ismi çekilir. Kuddüs dedikçe ve bu ismi çektikten sonra yapacağınız dualarda en zor şeyleri isteyin. En zor şeyleri, olmayacak şeyleri isteyin Allah.